Zıpzıp'ın Kaybolan Hazinesi. Zıpzıp, sevimli ve pofuduk bir sincaptı. Büyük bir ağacın yüksek dallarında yaşardı. Oyun oynamayı, dalların arasında zıplamayı ve yeni şeyler keşfetmeyi çok severdi. Zıpzıp'ın kahverengi tüylü kuyruğu kocamandı. Her zaman parlak gözleri merakla ışıldardı. Zıpzıp, ağacındaki herkesin dostuydu. Çok neşeli ve yardımseverdi. Zıpzıp'ın yuvası, yaşadığı büyük meşe ağacının en sağlam dallarından birindeydi. Bu ağacın dalları gökyüzüne uzanırdı. Yaprakları bir şemsiye gibi gölge yapardı. Bu meşe ağacı sadece bir ağaç değildi. Aynı zamanda birçok canlının eviydi. Minik kuşlar şarkılarını burada söylerdi. Tırtıllar yaprakların tadını çıkarırdı. Uğur böcekleri ise dalların arasında gezip bilgeliğiyle diğerlerine yol gösterirdi. Zıpzıp'ın en sevdiği şey meşe palamutları, ceviz ve badem toplamaktı. Sonra bunları güvenli bir yerde saklardı. Bir gün sakladığı yemişlerin yerini unuttu. Telaşla ağacın dallarında aramaya başladı ama bulamadı. Zıpzıp düşündü. Arkadaşlarımdan yardım istemeliyim. Minik kuşun yanına gitti ve sordu. Minik kuş, yemişlerimi sakladığım yeri biliyor musun? Minik kuş başını salladı. Hayır Zıpzıp, görmedim. Sonra sevimli tırtıla gitti. Sevimli tırtıl, yemişlerimi nereye koyduğumu biliyor musun? Dedi. Tırtıl üzgün bir şekilde cevap verdi. Hayır Zıpzıp, görmedim. En sonunda Bilge Uğur Böceği'ne danıştı. Bilge Uğur Böceği, ne yapacağımı bilmiyorum. Yemişlerimi sakladığım yeri unuttum, dedi. Uğur Böceği gülümsedi. Hep birlikte ararsak daha çabuk bulabiliriz, dedi. Zıpzıp ve arkadaşları aramaya koyuldular. Sonunda bir evin posta kutusunda yemişleri buldular. Hep birlikte yemişleri Zıpzıp'ın evine taşıdılar. Zıpzıp teşekkür etti ve yemişlerini arkadaşlarıyla paylaştı. Hep birlikte yemişlerden yediler. Sonra da mutlulukla uykuya daldılar.